Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi ŞUSKİ Genel Müdürlüğü kış aylarında olası su taşkınlarının önüne geçmek için kent genelinde kanalizasyon ve menfezlerde temizlik çalışmasını sürdürüyor.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi, Şanlıurfa Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü, kent genelinde altyapı çalışması yürütmenin yanı sıra hat temizliği, kanalizasyon baca temizliği ve menfez yapımı gibi bakım onarım çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Şehir merkezinde bakım onarım faaliyetlerine devam ederek yapılan rutin faaliyetlerin yanı sıra kış mevsiminin yaklaşması nedeniyle temposunu artıran ve yoğun yağışlarda sorun yaşanmaması için çalışan Su ve Kanalizasyon İdaresi ekipleri gece ve gündüz hizmetlerine devam ediyor.